Arkadaşlar günaydın. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ee, çok çeşitli, bol çeşitli bir av yapmayı ümit ediyorum. Neden? Çünkü ee, bolet çıkmaya başladı. Balkadın mantarı çıkmaya başladı. İmparator bulabiliriz. Kulacık mantarı bulabiliriz. Çimen mantarı bulabiliriz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tabi bir de şöyle şimdi sizlere göstereyim. Arkamızdan hızlıca geçen bulutları göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle sabit tutayım. Yani bugün gerçi fırtına uyarısı da veriyor ama bence güzel bir gün olacak. Hadi meraya dalalım bakalım bize ne gösterecek. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle açıklık güzel bir yer. Bolet için ideal bir yer. Daha önce bu tarz yerlerde güzel boletler bulduk. Şöyle göstereyim. Yaşlı ve özellikle şöyle küçük meşeklerin olduğu alanlarda bol miktarda bolet bulabilirsiniz. O ne? Evet. Daha bakın. Heh. Hadi bilin bakalım bu ne? Bilin bakalım bu ne? Evet arkadaşlar, daha bismillah dedik ve balkadın mantarımızla bulabileceğimiz en güzel türlerden biriyle mantar avımız başladı arkadaşlar. Çok iyiymiş ya valla. Abi zaten meradan belli ya. Bakın her yer nem, yüksek rakımdayız. Mantar gerçi de artık aşağılara doğru iniyor ama. Oo. Neredeyse geçecekmiş bile sap. Bakın arkadaşlar. Balkadın mantarı kokusundan. Şimdi tabi biraz suyu çektiği için rengi daha böyle kremsi bir yapı almış. Normalde biliyorsunuz daha beyaz. Sepetimize aldık. Bakın burada bir küçük var. Evet, bu burası bir ocaktır arkadaşlar artık. Burada senenin işte belli e, bu zamanlarında mantar bulmamız olası. Daha erken veya daha geç. Evet. İki tane balkadın, malkadın, ebişke, e, bizde akkulacık derler, pırna melkisi gibi birçok yöresel ismi var. İki adet mantarımıza başladık. Hadi devam edelim. Mantar dostları, bu iş olacak bugün. Hem de o kadar güzel olacak ki bakın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Ne sayıyor bu diyenlere? Bakın. Bunlar tabii daha büyüyecek. Bu küçük bir örnek. Bakın tepesinde umbosu, alt lamel yapısı, lifli bir sap. Ne bunlar? Ebişke. Ama tabii daha yeni bunlar. Daha yeni. Ama şahane. Bakın burada en az yirmi tane var. Amca ne diyorsun bu işe ya?
Vay be, şaşırdım vallahi, harika.
Bak yukarıda buldum iki tane.
Çok iyi ya.
Vallahi daha bismillah ama şuraya bakar mısın? yirmi tane ama daha erken ama alalım. Yani saplar da biraz şey yumuşamış. Yağmur da çekmiş. Bundan sonra kar da geliyor. Bence alalım. Evet arkadaşlar. Bizde durum bu.
İnşallah.
Şimdilik bu. Daha yeni başladık çünkü. Evet, mantar avında karşımıza çıkabilecek durumlardan bir tanesi, özellikle bu mevsimde. Çok güzel yağmur yağıyor. Biz de arabadan seyrediyoruz. Tam kayın ormanına girecektik. Ama biraz ara verdik.
Yağmur bizi avladı, yağmur bizi.
Evet. Biraz bekleyelim bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Bakın meramız burası. Müthiş bir yağmur atlattık. Böyle arabada müthiş bir yağmur, arabada bekledik. Biraz ıslandık tabii, çıktık. Hadi iner falan derken bir bindirdi. Ortalık toz duman. Şimdi güzel bir meraya geldik. Bakın arkadaşlar. Güzel meranın güzel mantarı. Diken mantarı. Ah, işte. En güzel haliyle, en taze haliyle diken mantarı bulmaya başladık. Bakın mesela biz de öne gelip kesmişler. Kocaman kocaman kökler var. Yine bize kadar da çıkmış. Mantar var. Umut da var. Yağmur da var. Her şey var. Hadi devam edelim. Evet amcam Ramazan Aslan ile beraberiz.
Bakın arkadaşlar. Burada mantarlarımız, diken mantarlarımız resmen patlamışlar.
Nerelere basmışım bak.
Çok güzeller ya. Çok tazeler. Evet. Diken mantarı, kulacık mantarı, kara sırt, sırtı kara gibi isimleri de varmış. Onları da öğrendik. Evet, mera güzel. Muhammed kardeşime teşekkür ederiz bu mera için. Bizi oraya o yönlendirdi. Kendisinin de Hepsi Hobim diye kanalı var. Ona da abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Geldiğimiz yol bu. Mantarlar burada. Pleurotus eryngii. Mantardan geliyor bize bu enerji. Hoppa. Enerjinin fazlası da zarar arkadaşlar. Evet. <laughs> Çok çok iyi ya. Evet amca, doğru yerdeyiz. Doğru zamanda mıyız bilmiyorum ama doğru yerdeyiz. Hadi devam edelim top. Aha, aha, aha burada bak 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 bak. Uh uh uh. Abicim siz nereden geldiniz buralara böyle? Ne yapıyorsunuz buralarda ya? Bizim bekliyorsunuz burada. Sizi gidi kara kulaklar sizi. Sizi gidi tatlı işler sizi. Minnak minnak bunlar ya. Oo çok iyi çok iyi. Hemen. Of of of. Bakın bir öbek. Tam bir öbek mantar. Şurada da var. Ve şurada da var. Ha, vay be. Çakıyı. Arkadaşlar bıçak, hani size hemen pratik bilgi vereyim. Bıçağınız kesmiyorsa, başka yanınızda ekstra bir bıçak varsa hemen sırt kısmına şu yüzünü sürtüyorsunuz. Sağ solu sağ solu ve bıçağınız tekrar kesmeye başlıyor. Çok güzel be. Arkadaşlar küçüğüyle büyüğüyle alacağız. Çünkü buraya kar geliyor. Burası çok yüksek bir yer. Rakım bin. Mantarlar bin beş yüz yalnız. <laughs> Çok iyi mantarlar var ya. Süper. Evet. Biraz daha bakayım bakalım şöyle. Daha da güzellerini inşallah bulup sizlere göstermek şu anki tek amacım diyebilirim. Hadi devam edelim.